Öyle büyük ihanet var. Demin size söyledim. O İttihat Terakki projesi gibi dinler arası diyalog da bir beynelmilel Yahudi pro- projesidir. Hocanın ele aldığı işler çok küçük kalır bu ihanetin yanında. İslam dünyasının tarih boyunca karşı kaldığı ihanetin en dehşetlisidir. Çünkü İslam dünyasındaki hangi batıl hareketi, fikri cereyan alırsanız alın mevzidir. Şia mevzidir. Karmatiler mevzidir. Hurufiler mevzidir. İlk defa İslam'ı içinden baltalayacak ahkam-ı ilahiyenin bir kısmının ebediyyül meri olmadığını, zamanı için geçerli olduğunu söyleyecek. Ehli kitap hakkında peygamberin sözleri, pardon, Allah'ın ayetleri serttir diyor Fethullah. Ama bu sertlik bugünkü Hristiyanlara ait değil. Peygamber zamanında yaşayan Hristiyanları veya onların kendi peygamberleri zamanında yaşayan Hristiyanlar, Museviler, ehli kitabı kastediyor. Haşa ve kella. Kur'an'ın her emri ebediyen meri'idir. Bütün zamanlara bakar. Bu beynelmilel destekli bir fitnedir. İslam dünyasında beynelmilel desteğe maruz, mazhar olmuş bir fitneyle ilk defa karşılaşıyoruz. Bunu anlamak da zor, anlatmak da zor, kabul ettirmek de zor. Ama ben İslam tarihi yazdım. Beynelmilel destekli bir fitne görmedim. Mahalli hepsi. İlk defa bu fitnenin arkasında Vatikan var, Siyonistler var, C I A var, var oğlu var. Tabii buna bilerek destek veren var, bilmeyerek var. Gafil, hain ve menfaat koalisyonu var karşımızda. Mümkün olduğu kadar bunu anlatacağız.